İşte karşınızda güzel Granny.
Oha lan, inanamıyorum, şu güzelliğe bakın.
Oha karıcığım, gerçekten çok güzel olmuşsun.
Ah, gerçekten çok mu güzel olmuşum? Hemen aynaya bakmam lazım. Az sonra. Bebek Surat şehrine gelen Granny hastanede yüz ameliyatı oluyordu. Doktor bey, Granny'nin ameliyatı bitmedi mi ya?
Tamamdır, dudakları da güzelleşti ha? beş dakika sonra bitecek.
Granny güzelleşirken kocası da onu bekliyordu.
Galiba karım artık çirkin olmayacak. Artık kötülük yapmayacağız. Hemen karımın yanına gitmem lazım.
Doktor bey, ameliyat ne zaman biter? Artık aynaya bakmak istiyorum.
Of Granny, şey pardon güzel hanımefendi, çok güzel oldunuz. Şimdi beş dakikaya bitecek.
Hadi oğlum topu atsana bana ya.
Ya oğlum zengin topu yakala.
Adamsın be bebek işçi. Çok güzel pas verdi.
Hadi oğlum burada ağaç oldum.
Bebek işçiden bir türlü topu alamıyorum ki.
Hadi hadi kolaysa alsana benden topu.
Boştayım bebek işçi, ver bana topu.
Attım sana fakir zombi topu.
Ulan bebek polis, bir topu tutamıyorsun.
Hadi basket at.
Tamamdır, hadi sen at topu.
Tamamdır fakir zombi, hadi atıyorum.
Yeşil Kobe Bryant, yeşil Kobe Bryant üçlüyü atabilecek mi? Üçlüyü atıyorum. Oba!
Helal be fakir zombi. Valla basketbolcu Kobe Bryant gibisin ya.
Fakir zombi burada bitmez. Rövanşını oynayacağız.
Vallahi kardeşim istersen rövanş maçını da yaparız. Ben her türlü seni yenerim. <laughs>
Doktor bey, artık çok sıkıldım. Aynaya bakmak istiyorum.
Tamam Granny, e, şey güzel hanımefendi, her şey bitti. Kızım artık herkese haber verebilirsin.
Tamamdır doktor bey, Granny'yi güzelleştirdiyse bebek suratı haber verme vakti geldi.
Lan Allah Allah ya, şu arabaların fiyatına bak, uçmuş resmen uçmuş. Böyle tekrardan bakalım ha. Telefon zangır zangır titriyor. Hemşire arıyormuş ya. Buyurun hemşire hanım, ne oldu, bir şey mi oldu?
Bebek surat şehrimize Granny geldi ve yüz ameliyatı oldu.
Sen ciddi misin? Yüz ameliyatı oldu, güzelleşti mi Granny? E şey tamam tamam, herkese haber vereceğim. Sen hiç merak etme hemşire. Of ya, gerçekten Granny gelmiş şehrimize ve yüz ameliyatı olmuş. Yaşasın be, yaşasın. Neyse, dans etme sırası değil şimdi. Baba Tepegöz'e haber verme vakti.
Bay, benim burada canım çok sıkılıyor. Bana bu telefonla beni kim arıyor ya? Bebek surat beni yatağımdan kaldırmışsa hemen söyle ne olmuştu?
Baba Tepegöz, herkese haber ver. Granny var ya, bizim bildiğimiz Granny. Artık manken Granny, çok güzel olmuş.
Hey, Granny mi güzelleşmiş? Şimdi manken kız mı olmuş? Şimdi hemen herkese haber verecek.
Ulan ben Ramiz dayıyım be, adamı keserim. Umarım kamera kaydetmiştir ya. onuncu defadır aynı sahneyi çekiyorum ha. Telefonum çalıyor. Efendim? Ne? Senin kulağından çıkanı ağzın duyuyor mu? Yani şey, ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Granny güzelleşmiş mi?
Ama nasıl olur, dün gece daha bebek polisi onun evinden kurtarmıştı. Umarım Granny'nin kötü planlarından biri değildir. Hemen hastanenin oraya gelin, buluşalım orada. Karıcığım oha, sen gençliğindeki güzelliğine tekrardan dönmüşsün.
Oha Granny gerçekten çok güzel olmuşsun.
Oha Granny, benimle evlenir misin? Yani şey, çok güzel olmuşsun.
Deadpool musun nesin, ağzını topla, karımla doğru konuş.
Vallahi Granny o kadar güzel olmuşsun ki gözlerimi senden alamıyorum.
Evet arkadaşlar, işte karşınızda yeni Granny, çok güzel oldu.
Ah, gerçekten kendimi çok merak ediyorum.
Dur kanka, lütfen geçme. Videolarımı beğeniyorsun değil mi? Beğeniyorsun, beğeniyorsun. Ya beğeniyorsan bir beğeni butonuna bas. Bir de kanalıma abone ol. Vallahi beni çok mutlu edersin ya. Bak çok fazla emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını videoyu beğenerek ve kanala abone olarak gösterebilirsin. Hadi kendine iyi bak. Şimdi videoya geçelim.
Çok güzel olmuşumdur umarım. Çünkü gençken ben çok güzeldim. Saçlarım lüle lüleydi. Gözlerim masmavi. Dudaklarım da kiraz gibi çok güzeldi.
Ya inanamıyorum ya. Bebek surat, biz mi bunun evine girdik? Çok güzel bu kız.
Ah, çok teşekkür ederim Kerem komiser. Artık kötülük yapmayacağım.
Karıcığım, tıpkı eski günlerdeki gibi çiçek aldım sana. Buyur.
Ah, çok teşekkür ederim kocacığım. Çok naziksin.
Ola galiba evlenme teklifi ediyor. Dur beni bekle dur.
Ah, buyurun Tepegöz beyefendi, buyurun.
Karıcığım, şimdi gençken sana evlenme teklifi etmiştim ama gördüğün gibi bunların yanında da tekrardan sana evlenme teklifi edeceğim.
Ah kocacığım, çok teşekkür ederim. Eski günlerdeki gibi.
Ya arkadaş ben mi evlenme teklifi etsem? Bu kız çok güzel ya. Granny değil bu.
Eylene aşk ediyorum, lütfen benimle evlenir misin?
Ah tabii ki de kocacığım, milyonlarca kez evet. Ama bir dakika kocacığım, aynaya bakmam lazım. Kendimi çok merak ediyorum. Şuraya doğru gideyim.
Pişt, Kerem komiser.
Söyle bebek surat.
Diyorum ki biz de yakışıklılık ameliyatı mı yaptırsak? <laughs>
Oha, inanamıyorum. Gerçekten çok güzel olmuşum. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Evet karıcığım, tıpkı eski günlerdeki gibi çok güzel oldu.
Kocacığım artık kötülük yapmayacağız. Gidelim zindandaki bütün insanları kurtaralım. Artık kötülük yapmayalım.
Çok güzel karısınız hanımefendi.
Çok teşekkür ederim Gaffur Bey. Siz de çok yakışıklısınız. Beraber evlenelim mi?
Of be, kadın bana evlenme teklifi etti. Umarım rüyada değilimdir ya. Dur şunun yanına gideyim.
Yanıma gelin Gaffur Bey. Beraber sohbet muhabbet edelim.
Ulan arkadaşlar <laughs> vallahi aradığım aşkı buldum ya.
Gel buraya Gaffur. Beraber sohbet muhabbet edelim. Ben seni çok seviyorum.
<laughs> Vallahi çok güzelsiniz. Ne oluyor lan? Lan bırak beni lütfen. Lütfen bırak beni. Tamam çirkin karı, bırak beni, bırak. Of be. Gerçekten çok kötü bir rüya gördüm ya. <laughs> Allah Allah. Umarım bir şey olmaz.
Aşkım bundan sonra kötülük yapmayacağız. Çünkü gerçekten kötülük çok kötü bir Bir şey.
Tamam karıcığım, sen git zindandakileri kurtar, ben de mezarlıktaki eşeği canlandırayım. Ah eşekçik vah eşekçik, al sana iksir.
Lan, lan bir şeyler oluyor lan bana. Lan toynaklarımı hareket ettirebiliyorum. Ne oldu lan bana?
Şöyle gideyim, zindandakileri de kurtarayım.
Ulan Shrek, vallahi billahi Granny geliyor. Bizi galiba öldürecek. Vallahi billahi bir şey yapmamız lazım der. Ama vallahi Recep İvedik olduğum için aklıma bir şey gelmiyor.
Aa, korkmayın lütfen, ben artık iyi birisiyim, kötü değilim. Kıpırdama Şirik, şimdi seni kurtaracağım.
Ola, ola vallahi billahi bir şey oluyor bu Granny'e, güzelleşmiştir. Beni de çıkarmıştır.
Tamamdır, seni böyle kurtardıktan sonra şimdi Recep İvedik'te sıra. Hokus pokus, kafası yerine gele pus.
Ulan vallahi billahi Granny ne yapmışsındır ya? Sen çok güzel olmuşsundur, eyvallah. Granny, mecalim kalmadı artık. Lütfen beni de kurtar. Senin güzelliğini görmek istiyorum. Yani bir zahmet yüzünü dön, arkanı dönme. Arkadan nasıl göreyim seni?
Tamamdır, şimdi seni kurtarıyorum. Buyur, kurtardım seni.
Ya arkadaşlar çok fazla basketbol oynadınız. Hadi eve gidelim. Sakalım yok ki sözüm dinlensin. Hadi eve gidelim. Birazcık da PlayStation oynarız ha. Ya abi gerçekten Granny çok güzel olmamış mı?
Aynen öyle vallahi ya, ben bile aşık oldum.
He Granny dediniz, güzel Granny geliyor.